Su teresi, vitamin ve mineral deposudur. A, C, K vitaminleriyle kalsiyum, demir ve potasyum gibi mineraller açısından zengindir. Güçlü antioksidan içeriği sayesinde vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı korur. C vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direnci artırır. Potasyum sayesinde kan basıncını düzenler ve kalp sağlığını korur. İçerdiği bazı bileşikler sayesinde kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatmaya yardımcı olabilir. A vitamini ve lutein gibi göz sağlığı için önemli besin öğelerini içerir. Lif içeriğiyle sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Antioksidanlar ve vitaminler sayesinde cilt sağlığını iyileştirir. K vitamini ve kalsiyum içerir, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. İyot içeriği sayesinde tiroid fonksiyonlarını düzenler.